Alo, merhaba arkadaşlar. Bugün isimler yani Nomen. Bu isimlerle ilgili ne var ne yok bugün hepsini göreceğiz. Eksik bir konumuz olmaz umarım. Örnekleri yine daha sonra devam ederiz. Evet, isimler, Nomen. Varlıkların oluşlarına göre. İlk olarak somut isim, konkreter, örneğin Tisch, masa. Türkçeden de bildiğimiz gibi somut bir isim, elle tutulabilir, gözle görülebilir bir kelime. Soyut isim, abstrakta, örneğin Beispiel, Liebe, aşk. Yani elle tutulamaz, gözle görülemez bir şey. Hislerimizle sadece. Varlıkların verilişine göre özel isim, Eigenname. Evet, örneğin Beispiel, Berlin, özel isim değil mi? Ya da Kayseri, Ankara, özel isim. Einstein, özel isim. Cins isim neydi bizim? Straße, cadde. Sokak, cadde, şehir. Varlıkların sayılarına göre tekil isim, Singular. Örneğin Beispiel, Buch, kitap. Tekil, tek bir taneden bahsediyoruz. Çoğul isim dediğimiz zamansa birden fazla. Bücher, Buch tekil hali, Bücher çoğul hali. Ve topluluk ismi, Kollektivum. Wald, orman, topluluk ismi. Devam edelim. Yapılarına göre isimler basit isim, simplex. Örneğin Haus, basit. Herhangi bir ek almamış. Birleşik isim, Komposita. Wochenende, Woche hafta, Ende son demek. Wochenende hafta sonu. Türemiş isim, Derivate, Derivate, Lesbarkeit, türemiş. Okunabilirlik. Evet, Keit burada lıklık eki getiriliyor. Oradaki bar eki ebilmek, ebil anlamı getiriyor. Les, lesen'dan geliyor. Okunabilirlik. Bu şekilde türemiş bir isim oldu. Evet. Almanca'da isimlerin cinsiyeti. Biliyorsunuz üç cinsiyet vardı. Der, die, das. Öncelikle der'ye bakalım. Eril, maskülin. Yani erkekler için kullanılıyordu. Ama herhangi bir cinsiyet yoksa, ortada bir eşya, bir başka bir şey varsa burada da biz neye bakıyorduk? Dil bilgisi kuralına göre der getirildiğini düşünüyorduk. Bunun bir kural olduğunu unutmuyoruz. Sözlükte bir ismin der artikelini aldığını göstermek için bazı sözlüklerde direkt der yazar, artikel yazar. Bazılarında M, maskülinin M'si, bazılarında R, der'nin sonundaki R'den bahsediyoruz. R yazar.
Örneğin der Apfel, elma. Apfel der artikelini alıyor. Sözlükte baktığımızda bu şekilde. Die Apfel neydi? Äpfel, elmalar. Çoğul hali biliyorsunuz çoğul isimlerin hepsi die artikeli alacak. İkinci artikelimize bakalım. Die artikeli. Bu da neydi? Dişil. Dişi varlıklar için. Feminin ya da. Sözlükte nasıl olarak görüyoruz? Ya die artikeli olarak yazıyor, ya femininin F'si yazıyor ya da sondaki E, die'nin sonundaki E'yi veriyor. Bu şekilde artikelini öğrenebiliriz. Örneğin die Blume çiçek, die Blumen çiçekler çoğul hali. Die Blume artikeli die çoğul olunca da zaten artikelimiz tekrar die oluyor. Blume en eki alarak çoğul olmuş. Ve diğeri das. Das neydi? Nötrdü, değil mi? Neutral. Diğer varlıklar için kullanıyorduk. Sözlükte das, Neutral'ın n'si ya da das'ın sonundaki s yazıyordu. Örneğin das Auto, araba. Die Autos, arabalar. S gelmiş auto'nun sonuna, çoğul yapılmış. Evet, burada alttaki notumuzda da hep söylediğim gibi çoğul isimlerde istisnasız tüm isimlerin artikeli die olur. Evet, birleşik kelimeler. Zusammengesetzte Wörter. Evet, birleşik kelimeler nasıl yapılıyor? Bunlara bakacağız. sekiz maddede birleşik kelimelerin yapılışlarına bakacağız. İki kelimede isimse diyor. İki kelimemizde isim olacak. Wortart, kelime türü. Erste Wort. Birinci kelimemiz neymiş bizim? Substantiv, isim. İkinci kelimemiz ne? Bu da isim. Sonra kelime yapıldıktan sonra ne oluyor yine? İsim. İki isim birleşiyor, yine isim oluyor. Bakalım ilk ismimiz neymiş? Der Balkon. Balkon. Die Tür. Kapı. Die Balkontür. Balkon kapısı. Evet, iki tarafta isim olduğu zaman bizim birleşik ismimiz de yine isim oluyor. Diğerine bakalım. Eğer diyor biri sıfat, diğeri isimse nasıl yapılıyormuş? Adjektif, sıfat demek. Sıfatımız neymiş bizim? Kühl, soğuk, serin demek. Kühl. Substantif neydi? İsim. Der Schrank. Schrank ne? Dolap. Birleştiğinde der Kühlschrank. Buzdolabı. Şimdi burada eğer ikinci kelimemiz varsa bizim hangi artikeli kullanmamız gerekiyor? İkinci ismin artikeli kullanılıyor.
Öz, önemli olan bu burada bilmemiz gereken. Birleşik kelimelerde sondaki ismin artikeli bu ismin artikeli oluyor. Anlaşıldı mı? Evet. Üçüncü örneğimize bakalım hemen. Diyor ki bir tanesi isim, diğeri sıfatsa. Substantiv, isim, die Luft, hava, Adjektiv, sıfat, leer, boş demek. Ve bizim birleşik ismimiz ne oluyor? Adjektiv, sıfat oluyor. Luftleer, havasız. Luft başta, leer sonda, luftleer, havasız. Evet. Dördüncü örneğimiz neymiş bizim bakalım hemen. Bir tanesi fiil kökü, diğeri isimse. Verstamm fiil kökü. Fiil kökümüz neydi burada? Suchen, aramak fiili. Substantiv, fiil kökü dediğimizde bu arada pardon, suchen fiil kökü dediğimizde hani şu en yani mastar ekini çıkarıyoruz ya. Kalan kısmı bizim fiil kökümüz olacak. Substantiv isim. İsmimiz ne? Die Maschine. Makine. Evet. Birleşilen ismimiz bizim neymiş? Burada ikinci kelimenin artikelini alacak. Die Suchmaschine. Arama motoru demek. Evet. Beşinci örneğimiz neymiş? Bir tanesi edat, diğeri fiilse. Evet. Önce edatımıza bakalım. Prepozisyon diye okunuyor burası. Edatlar. Bakalım hinter arkasında demek. Substantiv isim. Der Hof bahçe. Yine birleşimi isim olacak. Substantiv. Birleşince ne oluyordu? Hof'un artikelini alacak. Der Hinterhof arka bahçe. Evet. Altıncı örneğimize bakalım. Biri edat, diğeri fiilse diyor. Prepozisyon bizim edatımız da hinaus dışarı. Verb fiil. Neymiş fiilimiz? Gehen. Evet. Burada bakıyoruz. Hinausgehen. Burada ikinci kısım verb, fiil. O zaman bizim tamamen cümlemiz nedir? Verb, fiil. Hinausgehen, dışarı çıkmak. Birleşik kelimemiz bu şekilde. Prepozisyon artı verble oluşturulmuş. Edat artı fiil bizim fiilimizi oluşturuyor. Evet. Yedinci örneğimiz neymiş? İki kelime de sıfatsa diyor. İki kelime de sıfatsa zaten bizim birleşik kelimemiz ne olacak? Sıfat olacak. Adjektif, sıfat. İlk sıfatımız neymiş? Dunkel, koyu. Grün, yeşil. O zaman bizim birleşik kelimemiz dunkelgrün, koyu yeşil demek. Sıfat artı sıfat yine sıfat oldu.
Ve son örneğimiz sekizinci örneğe bakalım. İki kelimede fiilse diyor. İki kelimede fiilse yine fi kelimemiz, birleşik kelimemiz fiil olacak. Verb, fiil. Bakalım. Kennen bilmek demek. Lernen öğrenmek demek. Biz birleştirdik bunu. Kennenlernen tanışmak. Biriyle tanışırken kullanıyoruz. Ya da onu tanıyorum derken kennenlernen kullanıyoruz. Evet, yeni bir konumuz. Almanca'da çoğul yapma kuralları. Eril isimlerin çoğul halleri diyor. Yani der artikeli alan. Diyor ki çoğu eril isim der artikeli alanlar E harfi ile çoğul yapılır ya da umlaut artı E. Bizim umlaut dediğimiz neydi? İki nokta değil mi? A'nın üzerine iki nokta, O'nun üzerine iki nokta, U'nun üzerine iki nokta gibi. Kelimemiz Wort. Kelimemiz burada. Tekil hali, çoğul hali. Hemen bakalım. Der artikeli alanlarda E harfi geliyor çoğunlukla dedik. Köpek, der Hund. Der Hund, die Hunde. Sonuna E geldi. Diğer örneğimize bakalım. Ayak, der Fuß. Burada da U var ya, buna nokta gelecek. İki nokta ve sonuna E geliyor. Die Füße, ayaklar. Evet. İkinci maddemiz kelime sonu L, N ve E şeklinde biten pek çok eril ismin çoğul hali tekil hali ile aynı olur diyor. Bir de bunun örneklerine bakalım. Amca kelimesi der Onkel, çoğulda yine artikeller tabii ki hepsi die olacak. Ama kelime değişmiyor. Onkel, die Onkel. Fırıncı, der Bäcker, die Bäcker. Yine B K değişmemiş. Artikelimiz bütün çoğul kelimelerde olduğu gibi die artikeli oluyor. Bilgisayar, der Computer. Bilgisayar, die Computer. Yine artikel değişiyor ama isim değişmemiş. Dişil isimlerin çoğul halleri, artikeli die olan isimlerin çoğu e veya n eki alırlar diyor. Kelimemiz neymiş? İş, çalışma anlamında. Die Arbeit. Sonuna die Arbeiten. N almış. N alarak çoğul yapılmış. Kural. Die Regel. Kural. Die Regeln. Kurallar. Sadece N eki aldı. Makas. Die Schere. Makas. Die Scheren sonuna N alarak çoğul yapıldı.
Dişil isimlerin çoğul hallerinden ikinci maddemize devam edelim. Sonu in ile bitenler. Genelde kadın mesleklerinde sonu inle biter. Hemen bakalım. Kız öğrenci. Die Studentin. Sonuna in geliyorsa biz bunun kadın olduğunu anlıyoruz. Die Studentinnen sonuna nen eki getirilerek çoğul yapılıyor. Kadın öğretmen. Die Lehrerin. Sonuna in gelmiş. In gelmediği zaman erkek öğretmen, in geldiği zaman kadın öğretmen. Ve burada bir de ne değişecek eğer in'i silersek? Burayı der yapacağız tabii ki. Die Lehrerinnen sonuna nen eki gelerek çoğul yapılmış kadın öğretmenler. Kadın doktor. Die Ärztin sonuna in gelmiş yine. Die çoğul yaparken de die Ärztinnen sonuna nen eki alarak çoğul yapılmış. Evet, nötr isimlerin çoğul halleri, yani artikeli das olanların çoğunun sonuna e takısı gelir. Yıl, das Jahr. Yıl, die Jahre, yıllar. Koyun, das Schaf. Die Schafe. Bacak, das Bein. Die Beine. Evet, sonlarına e eki alarak çoğul oldular. Ve artikeller, her zaman söylüyorum, bütün çoğul isimlerin hepsinin artikeli die olacak. Bunu unutmuyoruz kesinlikle. Evet, tekili olmayan kelimeler, yani kendiliğinden çoğul olan kelimeler. Ebeveyn dedik burada. Anne babadan bahsediyor, bahsediyoruz. Die Eltern, ebeveyn. Kardeş, kız erkek ikisini birden soruyorsun. Kız kardeşin, erkek kardeşin var mı demiyoruz. Hast du Geschwister? Kardeşin var mı? Yani burada kız ve erkek kardeşten bahsediyoruz. İkisinden birden. Gıda maddeleri, die Lebensmittel. Yani bu gıda maddelerinin hepsinden bahsediyoruz. Evet. Bir başka örneğimize çoğulu özgün olan kelimeler, yani kendine özgü, herhangi bir diğer kurallara bağlı olmayan bunlar biraz farklı oluyor. Sonu us veya um ile bitenler bu eklerin yerine ne geliyormuş? En ekini alır diyor. Örneğimize bakalım. Dahi, der Genius, usla bitiyor. Genien, die Genien. Müze, das Museum, das Museum, die Museen. Evet, sondaki us, um silindi, yerine en ekini aldı.
Çoğulu özgün olan kelimeler, bakalım sonu ma ile bitenler men oluyor. Drama, der Drama, die Dramen. Sonuna en geldi. Ma ile bitti. Men oldu. Thema, das Thema, sonu ma, men oluyor. Die Themen. Evet, bu şekilde. Çoğulu özgün olan kelimelerden devam ediyoruz. Sonu A ile biten bazı yabancı kelimeler A yerine en alır çoğul olunca. Pizza, die Pizza, die Pizzen. En aldı. A gitti, en geldi. Villa, die Villa, die Villen. A gitti, yerine en geldi. Çoğulu özgün olan kelimelerden yine devam ediyoruz. Son harfleri man. Man adam, erkek demekti biliyorsunuz. Bazı kelimeler çoğul olurken man yerine Leute. Evet, Leute gelecek. Profesyonel, der Fachmann, profesyonel, die Fachleute. Bu da çoğul hali. İş adamı, der Kaufmann, iş adamı, die Kaufleute. Çoğul olurken man yerine sonuna Leute geldi ve artikelimiz yine bütün çoğul isimlerde olduğu gibi die olacak. Son olarak, evet, das ist ein Buch. Bu bir kitap. Buradaki das bir ismin önünde kullanılan o artikel olan das değil. Bu diyoruz burada. Bunun anlamamız için yanında kelime var mı yok mu ona bakıyoruz. Das tek başına kullanılıyor burada. Das ist ein Buch. Bu bir kitap. Burada sein fiili var. Tekil olduğu için er sie es'e göre, yani tekil olana göre çekimleniyor. Ist. Bu bir kitap. Ve çoğul olursa das sind Bücher. Bu diğer çoğul olana göre çekimliyoruz. Sind oldu sein fiili. Bunlar kitaptır diyoruz. Bakalım tekil Merve var. Merve dediğimizde bizim yine tekile göre çekimliyoruz. Merve ist fleißig. Merve çalışkandır. Çoğul olursa Merve ve Berk. Merve und Berk sind fleißig. Yine bu sein fiili çoğul oluyor. Sind oldu. Merve Berk, Merve ve Berk çalışkanlar diyoruz. Evet, dersimiz burada bitti. Eklemek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Tschüss.